Büyükşehir Belediye Başkanı, Sayın Genel Sekreterim, Sayın İl Başkanı ve kenti daha yaşanabilir kılmak amacıyla.
Bugün danışma kurulumuzun ikinci toplantısını öğleden önceki oturumda yaptık ve Bursa'nın son kırk yılda bin dokuz yüz seksen dörtten iki bin yirmi dörde kadar nasıl kötü bir seyir izlediğine birlikte tanıklık ettik. Daha sonra bin dokuz yüz doksan sekiz çevre düzeni planı ile ilgili o yılların efsane belediye başkanımız, kendisi de şimdi burada, Sayın Erdem Saker, nasıl bir planlama düzeni yapıldığını, o zamanın Bursa iki bin yirmi öngörülerinin ne olduğunu, bugün ne durumda olduğumuza ilişkin hangi tartışmaların yürütüldüğünü ve bundan sonrası için nasıl bir yol izlenmesi gerektiğini bizlerle paylaştı.
Herhalde yaşım nedeniyle Bursa'yla yaşam öyküm birkaç kez kesişti. Bir tanesi hiç unutmayacağım bir öykü. Doğu Marmara Planı'nın önemli müelliflerinden bir tanesi olan Tuğrul Akçura Hoca ile beraber bu <clears throat> Doğu Marmara Planı'nın öyküsünü dinlemek şansını buldum. Doğu Marmara Planı çok önemli çünkü sabahki oturumda da bahsedildi. Türkiye'deki organize sanayi bölgeleri fikrinin ilk örneği Bursa'da yapıldı. Ve rahmetli hocamız bize bu, bu fikri kabul ettirmenin ne kadar büyük bir sorun olduğunu ve yapılan ilk organize sanayi bölgesinde şey kullanıcı bulmanın ne kadar zor olduğunu e, anlattı. Uzun çabalardan sonra Bursa Organize Sanayi Bölgesi'ne ilk yerleşen e, kuruluşun da bir sanayi kuruluşu olmayıp bir depolama, gaz depolama kuruluşu olduğunu anlatırdı. O günlerden bugünlere e, gelindi. Bugün artık organize talep, e, sanayi bölgesi kurma talebi üzerine anlaşılamıyor. Yani herkes bu talep üzerinde e, uzlaşmış. Bursa'ya organize sanayi bölgesi yetiştirilemiyor. Niye organize sanayi bölgesi çok önemli? Sabahleyin de onu şey yapıldı. Uzatmadan bir iki tane şey söyleyeceğim. Bu organize sanayi bölgeleri denen e, kuruluş, şunun önemini herkes bilir. Ama organize sanayi bölgesinin e, kent planlama açısından önemini anlamak için belki çok eskilerde Arşimed'in bir deyişine gitmek gerekir. Arşimed der ki, bana bir dayanak noktası verin, size dünyayı yerinden oynatayım.
Organize, organize sanayi bölgeleri dediğimiz şey de bir metropoliten sistemde, bir kent sisteminde istihdamın dağılım alanını belirler.
Biraz önce videoda çocukların söylemini gördüğümde uzun yıllar önce yaşadığım bir hikaye hemen aklıma geldi. Ahmet Paşa Mezarlığı'nın oradan aşağı doğru iniyorum. Orada çarşamba pazarı, odun kapıları vardı orada daha önce. O sokakta tam geçerken çocuklar top oynuyorlardı ve top, bir tanesi topa vurdu, bir aracın camına vurduktan sonra araç sahibi hemen durdurdu, indi araçtan, çocuklara söylenmeye başladı. Sonra çocuklar geldiler, iki tane çocuk topu bir tanesi aldı eline. Amca dedi, ben de izliyorum. Niye bağırıyorsun dedi. Dedi ki burada oynamayın. O araç kullanıyordu. Çocuklardan biri dedi ki, iyi güzel söylüyorsunuz dedi. Bize yeşil alan bıraktınız mı? Top oynayacak alan bıraktınız da mı biz sokakta oynamayalım dedi. Halen daha o söz, o ifade kulaklarımda, halen daha beynimde. İşte aslında bence Bursa'nın makus tarihi o süreçten itibaren var. Onun için hakikaten çocuklarımızın oynayacağı, gülümseyeceği ve oynayacağı alanlar son derece önemli. Evet, sevgili katılımcılar, Bursa'mızın sürdürülebilir geleceğini şekillendirmek ve kenti daha yaşanabilir kılmak amacıyla oluşturacağımız bir bölü yüz bin ölçekli çevre düzeni ile Bursa iki bin elli vizyonu tanıtım toplantımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz tekrar. Sabahki programa katılamadım. Dün Hatay'daydık. Sabah çok erken geldik ama e, sevgili hocam, milletvekilimiz Kayhan hocam daha dirençli çıktı. <laughs> O katıldı. E, hakikaten dün yoğun bir program vardı. Onun için aranızda olamadım ancak bilgileri aldım. E, ben sevgili hocamıza da burada katkılarından teşekkür ediyorum. Sevgili başkanımıza aynı şekilde. Başkanım hiç merak etmeyin.
doksan sekiz anlayışının üzerine bir şeyler koymak için hep beraber buradayız. Onun için ben buraya katılan herkese ve bundan sonra katılacak olan biz Bursa'yı yeniden Yeşil Bursa yapacak anlayış ve mücadeleyi sürdürecek olan herkese yürekten teşekkür ederim. Hepinize teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Hiçbir siyasi parti ayırmaksızın, hiçbir kimse ayırmaksızın. Bursa bizim. Bursa'da biz yaşıyoruz, Bursa'da çocuklarımız yaşayacak, Bursa'da torunlarımız yaşayacak. Onun için artık Bursa'da gidişatı tam tersine dönüştürüp yaşanabilir bir Bursa'yı hep beraber oluşturmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Bursa'mızın geleceğine yön verecek çok önemli bir adım atıyoruz. Bursa iki bin elli Vizyonu Çevre Düzeni Planı ile çevresel, sosyal ve ekonomik kalkınmanın bütün olarak ele alındığı bir süreci de başlatmış oluyoruz. Bursa'mız binlerce yıllık tarihi, doğası ve kültürel zenginlikleriyle Türk Türkiye'nin, ülkemizin en önemli kentlerinden biridir. Ancak bugünün koşullarında kentlerimizi yalnızca büyümek için değil, dengeli bir şekilde geliştirmek için de planlama yapmak zorundayız. Ünlü mimar Daniel Burnham, kent planlamasıyla ilgili küçük planlar yapmayın. Bunların sihri insanları heyecanlandırmaz. Büyük planlar yapın. Büyük hedefler koyun. Çünkü büyük hedefler insan ruhunu hareketlendirir ve gelecek nesillerin hayran kalacağı kalıcı eserler bırakır demiştir. Burnham, şehirlerin ve kamusal alanların geleceğini şekillendirirken büyük bir vizyon ve geniş bir perspektifle planlama yapılmasının gerektiğini de vurgulamıştır. Bizler bu vizyondan hareketle uzun vadeli ve büyük hedefler koyarak Bursa'mızı daha yaşanabilir, sürdürülebilir ve herkes için erişilebilir hale getirmek için çalışıyoruz. Sevgili konuklarımız, Bursa'nın geleceği için sağlam bir gelişim stratejisi oluşturmamızın şart olduğunu biliyoruz.
Dünyadaki yaşanabilir kentlerin temelinde planlama ajansı kurgusu ile gerçekleştirilen başarılı bir kent uzlaşısı bulunmaktadır. Bu uzlaşının sağlanması için uluslararası kabul görmüş göstergeler ve ölçütler tanımlanmıştır. Tüm dünyada insanların karşı karşıya kaldığı ana, ana sorunların çözümünü hedefleyen sürdürülebilir kalkınma amaçlarını benimsemekteyiz. Biliyorsunuz on yedi madde vardır. Bu on yedi madde de bizim aslında hem şehircilik yönetişimimizin, yönetimimizin aynı zamanda da yine çalışmalarımızın e, altyapısını oluşturmaktadır ve onlardan onları alarak, baz alarak hizmetlerimizi o yönde devam ettiriyoruz. Tüm kent sakinlerinin ayrımcılık gözetmeksizin sağlıklı ve güvenli bir çevrede yaşayacağı kentli haklarının sağlanması için Bursa'nın fiziksel, kültürel, sosyoekonomik yapısını yansıtan somut ve soyut değerlerini tarif eden kent kimliğinin belirlenmesi, korunması ve canlandırılması için geleneksel merkeziyetçi bir yönetim anlayışı yerine katılımcı yönetişim modelinin hayata geçirilebilmesi için sosyal, ekonomik, ekolojik ve fiziksel açıdan kendi varlığını devam ettiren ve gelecek kuşaklara yaşam kalitesi yüksek, sürdürülebilir, afetlere hazırlıklı ve dirençli bir kent bırakmak için yaşanabilir Yeşil Bursa için bir planlama ajansı kuruyoruz ve bugün de onun toplantısındayız. Ajansımızın adı Bursa Planlama Ajansı, yani Bursa Plan'dır. Kentimizin geleceğine yönelik sürdürülebilirlik odaklı çözümler geliştirecek, planlama, projelendirme ve tasarım çalışmalarında kurumsal koordinasyonu sağlayacak, kamu yararını önceleyecek, bir kez daha söylüyorum, öncelikle kamu yararı olacak, önceleyecek, yenilikçi ve katılımcı bir planlama anlayışı benimseyecek olan Bursa Planlama Ajansı, belediyemiz bünyesinde oluşturulan plan, proje, tasarım ve koordinasyon ekibidir.
BURSAPLAN en tepede kent vizyonunu ortaya koymaktadır. Bu vizyona ulaşabilmek adına tüm paydaşlarla birlikte uyum içinde çalışacaktır. Bu paydaşlar hem akademik odalarımız, aynı zamanda S T K'larımız, yine odalarımız, esnaf odalarımız hepsi dahil olmak üzere söylüyorum. Kent politikalarını kentli ile geliştirecek, kurumsal ve kurumlar arası koordinasyonu sağlayacaktır. Bursa'nın tarihsel mirasından aldığı güçle tüm sektörlerde yükselmesini, sosyal yatırımlarla kültürel düzeyini artırmasını, doğası ve yeşiliyle dirençli bir kent olma yolundaki kararlılığını yansıtacak olan logomuz ise aynı zamanda kentimizin simgelerinden çınar ağacının gücünü de vurgulamaktadır. Çınar ağacı Bursa'mızın köklü geçmişini, dayanıklılığını ve büyüme potansiyelini temsil etmektedir. Logomuzda yer alan çınar, kökleriyle kentin derin tarihine, dallarıyla da geleceğe uzanmaktadır. Yeşilin tonlarıyla çevreye olan bağlılığı ve sürdürülebilirliği ön plana çıkaran logomuz, Bursa'nın kaybettiği değerleri yeniden kazanma, çınar gibi köklü ve güçlü bir şekilde geleceğe uzanma kararlılığımızı simgelemektedir. Bursa'mıza ilişkin yapılacak tüm faaliyetler, ajans bünyesindeki mekansal projeler, veri, istatistik, kent koordinasyonu, eğitim, organizasyon, iletişim birimlerimiz tarafından işbirliğiyle yürütülecektir. Bu kapsamda seksen sekiz teknik uzman, idari ve destek ekiplerle birlikte toplam yüz yirmi beş personelimiz, çalışma arkadaşımız burada görev alacaktır.
Tüm planlama çalışmaları ilgili kamu kurum ve kuruluşları, akademik odalar, sivil toplum örgütleri, üniversiteler, Bursa halkı ve özel sektör temsilcilerinin katılımları ile gerçekleştirilecektir. Bursa Planlama Ajansı plan, proje ve koordinasyon çalışmalarını Merinos Atatürk Kongre ve Kültür Merkezi'nde toplam bin dört yüz metrekare kapalı alanda gerçekleştirecektir ve bu ofisimizi de hazırlamış bulunuyoruz. Değerli dostlarımız, değerli Bursalılar ve yine Bursa'nın planlama anlayışına, geleceğine imza atacak olan sevgili dostlar. Bildiğiniz gibi Bursa'nın yürürlükteki bin dokuz yüz doksan sekiz yılı onaylı bir bölü yüz bin ölçekli çevre düzeni planı iki bin yirmi yılı projeksiyonu ile hazırlanmıştır. Türkiye'de ilk çevre düzeni planının yapıldığı kent olan Bursa'mız bugün yürürlükteki en eski çevre düzeni planına sahiptir. Bu anlamda ben sevgili başkanımız, o dönemdeki başkanımız Erdem Saker ve ekibine teşekkür ediyorum. Geleceğimiz adına, Bursa adına. Bu plan zamanın şartlarına göre oldukça katılımcı ve bilimsel yöntemlerle gerçekleştirilmiş olmasına rağmen projeksiyon hedef yılını aştığı, çağın gerekliliklerini ve kentimizin ihtiyaçlarını karşılamadığını biliyoruz. Önceki dönemlerde yeni çevre düzeni planları hazırlanmasına yönelik çalışmalar yürütülmüştür. Ancak onay süreçleri tamamlanamadan maalesef planlar kadük kalmıştır. Bu doğrultuda hep birlikte oluşturacağımız yeni vizyonla kentimizi iki bin elli yılına ulaştıracak, şu ana kadar anlattığımız tüm hedeflerin gerçekleştirilmesinin ilk adımı olan çevre düzeni planı çalışmalarını başlattık. Bu çevre düzeni planı Bursa kentinin kent anayasası olacaktır. Buna özellikle dikkat çekmek istiyorum. Aynı zamanda Bursa Marmara bölgesinde yer alan bir kenttir.
Marmara'yı da bütünsel anlamda düşünmek, Marmara'yı da bütünsel anlamda planlamak ve ulaşımdır, turizmdir, sanayidir, bunun gibi tarımdır. Bunlarla ilgili bütün bu anlayıştaki çalışmaları yaparak Marmara bölgesini bütüncül düşünmekte yine hepimizin sorumluluğudur. Bu konuda Balıkesir'de aynı şekilde bir çalışma yapıyor. Bizler bir çalışma yapıyoruz. Tekirdağ bir çalışma yapıyor. Büyük ihtimalle Kocaeli'de bir bu çalışmaya katılacak. Yani Marmara bizimdir. Marmara'yı bütün olarak düşünmek ve bu çerçevede Bursa'yı elbette ki ayrıca değerlendirmemiz, bu çapta değerlendirmemiz gerekiyor. Neticede Marmara Denizi hepimizin ortak alanıdır. Ve o anlamda bu planlama süreçlerini yönetmek ve ona göre birleştirilebilecek düzeye getirmekle hepimiz sorumluyuz. Bu konuda alanında uzman akademisyenlerimizin ve paydaşlarımızın katkılarıyla oluşturacağımız bir bölü yüz bin ölçekli çevre düzeni planı Bursa'mızın kaynaklarını koruyarak sürdürülebilir büyümesini de sağlayacaktır. Bu plan kentimizin yeşil kimliğini yeniden ortaya çıkarmak üzere stratejilerin belirlendiği bütüncül bir yol haritası olacaktır. dört milyona yaklaşan bir nüfusa sahip Bursa'mızda Osman Gazi, Nilüfer, Yıldırım, Gürsu, Kestel ilçelerini, ilçeleri bir merkezdir. Merkez ilçe olarak. Batıda ise Mustafa Kemal Paşa ve Karacabey. Doğuda İnegöl, Yenişehir. Kuzeyde Mudanya, Gemlik. Kuzeydoğuda Orhan Gazi ve İznik. Güneyde ise Orhaneli, Keles, Büyük Orhan ve Harmancık ilçelerini kapsayacak planlama bölgeleri olarak ele alacağız. Bölgeleme yöntemi sayesinde kentsel stratejilerin geliştirilmesinde benzer yerleşmeler arasında koordinasyonu da sağlamış olacağız. Bu noktada planlama çalışmalarımıza katkı sunan tüm paydaşlarımıza, akademik oda temsilcilerimize ve değerli bilim insanlarımıza ve siyasilerimize, aynı zamanda milletvekillerimize, özellikle de burada Kayıhan hocama yürekten teşekkür ediyorum.
Sizin katkılarınız Bursa'mızın geleceğini inşa ederken en büyük güvencemizdir. Bursa Planlama Ajansımızın yürüteceği çalışmalar veriye dayalı, katılımcı ve bilimsel bir akılla kentimizin tüm dinamiklerini dikkate alarak şekillendirilecektir. Tarımdan sanayiye, turizmden kent kimliğine kadar birçok alanda ortaya koyacağımız bu vizyon, yarının Bursa'sını inşa etme hedefimizin bir parçasıdır. Bursa iki bin elli vizyonu, Yeşil Bursa hayalimize bir adım daha yaklaşmamızı sağlayacaktır. Çocuklarımıza, torunlarımıza daha yaşanabilir, daha güzel bir kent bırakmamıza da vesile olacaktır. Hep birlikte ortak akılla ve katılımcı bir anlayışla, bilimle Bursa'mıza hizmet etmeye devam edeceğiz. Kentimizin geleceğini şekillendirilecek bu önemli çalışmanın başarıyla tamamlanacağına olan inancım tamdır. Hepinize katılımlarınız için çok teşekkür ediyorum ve bundan sonraki destekleriniz için de çok teşekkür ediyorum. Bursa bizimdir, Marmara bizimdir. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Bursa'nın geleceğinin şekillendirilmesine yönelik önemli bir sürecin başlangıcındayız. Bursa'yı iki bin elliye doğru ilerlerken Bursa'yı sadece bugünün ihtiyaçlarına göre değil, geleceğin ihtiyaçlarına ve gelecekte olası maruz sorun, kalacağı sorunlara karşı hazırlamak zorundayız. İşte tam bu noktada çevre düzeni planı devreye giriyor.